Lights are wet and there's sweat on your embrace. There's one other thing I dare. Lights are out and there's time to your embrace.
Diamond fırın çıkardım.
Oyun çöktü lan. Ha güzeldi. Bir an oyun çöktü sandım.
Diamond fırın çıkardım. Ben bir an Diamond Block sandım. Daha iyisi lan Diamond fırın.
Ben de öyle sandım.
Koy koy hepsini koy.
Çok iyi bir şey çıkardın lan.
Harbi çok iyi bir şey çıkardım.
Bak.
Oğlum kömür de çıkmış. Dur meşale yapayım ben kömür. Dört tane meşale yapalım.
Ay. İlkel yaşam abi.
Arkadaşlar meşaleye daha çok ihtiyacımız var. Odunlar her türlü şey. Aa odunla odun kömürü ne ya? Biz salak.
Aa harbi. <laughs> Biz geri, biz geri zekalıyız.
Dur. Dur. Başka odunumuz yok mu lan? Tam, ham odun. Neyse çıkarmamışız daha. Şimdi.
Boş ver yaparız.
Bu ne oğlum? Gözlüğü mü var lan bende? Dur elime al.
Oğlum bana bir tane demir atsana. Bana bir tane demir atsana. Bende iki tane var.
Gözlüğü nereye takıyorsun?
Ee, şeyden. Baloncuktan işte. Aha.
Allah profesör eden.
Aha. Al. Al ben de takayım.
Çok iyi. Ama kafayı çıkarmam gerekiyor kanka. Bak takınca kafayı gözükmüyor bende.
Aynen.
Benim kafam normalde de kocaman.
Bir de pap papyonla yakıştı biliyor musun?
Dur yanlışlıkla elime aldım.
Papyonla yakıştı.
Şu kafaları at ya şu.
Papyonla yakıştı.
Ölüm sayımızı belli ediyoruz burada.
Papyonla yakıştı.
Üç ay, ben üç kez ölmüşüm, sen iki.
<chuckles>
Yo sen de üç kez ölmüşsün. Ben de sende kafa var. Kafa, kafa var. Şimdi odun kömürü yaptık. Oh meşale be, oh be. Her yere meş meşale pov.
Her yere şuraya koy ortaya.
Oh koy koy her yere koy.
Hadi bak.
Aa suyumuz hazır dur. Demirlerimiz hazır mı?
Bir tane demir vermen lazım bana.
Sen ver lan bana. Aha alaka.
Ben de iki tane. Bak şimdi hazır mıyız?
Şimdi arkadaşlar hangi görevi yap? Ana görevi yapacaktık. Aa ben bunu ödülünü almamışım. Ee,
Kanka hazır mısın? Sağa tıkladığım zaman olacak.
la, e, şimdi kanka suyu alacağım, bitmeyecek öyle.
Yani bitmeyecek mi?
Suyu alınca bitmeyecek çünkü ee, ananı satayım. Biz
Bitti. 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 Hani bitmiyordu lan?
hangi görevden bahsediyorsun? Sen hangi görevi yaptın?
Al.
Ha alt görev yaptın sen.
Al.
Tamam ben onu demiyorum ya. Bana bu kova lazım. Lava Generation'da e, bu kovayı şey yapacağım. Şimdi kanka çok zor bir işe gireceğiz. Kil yapımı. Şimdi bana toprak lazım, bir de slug mlak lazım diyor.
Bakayım nasıl yapılıyor.
Slug'ı nasıl yapıyoruz?
Öğrendim abi ben.
Tavuk lazım bize. Hayır.
Abi kolay bak. Bak sulu bir yer kanka. Bir sulu bir barrel lazımmış. E, onun içine dust block koyuyormuş. Hani var ya bir tane sen bulmuştun dust block diyordun başta.
Ha.
Onu sağa tıklayacaksın işte. Bak bak şöyle. Su koyacağım. Lan su nerede benim lan? Suyu nerede lan? Sende. Koy buna. Sağ tıkla şeyle.
O bloku.
Hangi blok?
Lan bir tane yapmıştın ya. Kum, kum gibi ama kum değil.
Kum gibi ama kum değil mi?
Yap. Şu işte bak göstereceğim. Bunun bir tanesi. Ha şu bak şu.
Ha, ha dust.
Bunun.
Tamam. Buradan ne çıkıyor? Ha ki. Su gitti. Başla.
Al işte. <laughs>
Yapraklar, yapraklar. Tamam, bu biraz uzun. Bundan bir tane daha yaparım ya. Basit yapılıyor. Sen, sen onu doldur. Şimdi.
Sen yap kanka, ben de doldurayım işte.
Yalnız. Hocam. Heh. A gayret. Oğlum bu zorladı havaya. Şimdi arkadaşlar. Öncelikle şunları ararım. Soracağım var mı? Mesela ip de lazım olur ya. Biraz ip olsun bunlar.
Bir tane daha yapsana kanka şeyden ya. Şundan.
Bu dönüşmeden şey yapmayalım. Ha, mekandan.
Crucible'dan yapalım.
Buraya açık.
Crucible nasıl yapılıyor? Yazın.
Açık mı lan üstü falan? Tamam, şöyle şöyle koy. Yapraklar birleştireyim şöyle. Tamam şu.
Aa bir dakika, biraz şeymiş bu. Tamam.
Toprak var mı elinde?
Kırmamız lazım biraz bunu.
Kırma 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 kırma.
Ne yapacaksın lan? Ne yapıyorsun lan? Aa şey mi yaptın?
Onu şeye dönüştürüyorum. Şimdi crafting şeyi nerede lan?
İpi ne yapacaksın oğlum?
O ip de lazım olur diye bir tane dönüştürüyor mu? Oğlum. Lan vur şey işte, sana vermişim şeyini. Stone şey ha. Vur biraz. <laughs> Allah Allah.
Vur biraz ya. Vur biraz ya.
Şuradan bir toprak çıkar. Şuraya bir tane daha yapalım.
Toprak.
İp illa lazım olur. İpten yün yaparız. Yün, yünden deminki şeyi yapabiliyorum galiba kısıyordu.
Şimdi yatak yaparız diyormuş.
Hayır hayır. Yünden kırmızı kırmızı bir şey yapmam lazım. Kırmızı boyamız var mı ya?
Al dört.
O yünden kırmızı boya yapıyoruz, tamam mı? Oradan tavuk mavuk yapıyoruz. Çok kanka kırmızı bir şeyi çeviriyoruz kanka, tavuk tavuk çıkıyor.
Aa o görevi yapacaksın. O görevi yapacağız değil mi?
Anlamadım ki. Golden tavuk falan var.
Öyle bir şey mi var?
Ben o görevi yapayım dedim, bir sürü şeye gittim. Şuraya fidan ek ya. Ben de bir sürü fidan ek. Ha varmış, tamam.
Oha yoruldum be. Ama eğlenceli.
Şöyle, şöyle yapayım biraz.
Ben bir su içeyim abi.
Allah aşkına. Allah aşkına büyü.
Ah.
Büyü lan. Allah. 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 Tamam. Yeterince şey yaptık. Şeylerimiz nerede? Dust'larımız. Evet, bol bol dust yapacağız kanka. Ben en iyisi şey yapayım ya.
Yalnız biz var ya bir saatte çok ilerlemedik mi?
Bayağı ilerledik bence. Güzel ilerledik. Şey crafting şey bana biraz şey şey yapsana taş. Elimle uğraş.
Taş.
Ben şöyle dört tane. beş, altı tane. sekiz, sekiz olsun benim olsun.
Lan ne diyorsun? Kaç tane istiyorsun?
Bir daha. Şurayı da kır.
Lan.
Ha.
Kırdım kırdım, orası değil. Şurası şurası. Lan. Bak.
Tamam aldım ben ağacımı. Ben
Almadan gitti adam. Terbiyesiz herif.
Bunları da yapabiliyor muyuz ya normal çubukla? Ha yapabiliyoruz tamam. Tamam şimdi. Şimdi bol bol bunlardan kırmamız gerekiyor. Arkadaşlar aşağı doğru mu kırar? Neyse size ne ya.
Hocam yapıştır hocam yapıştır.
Sonuçta bize bağlı bu mekanı büyütmek. Ama e, size göre şey yapabiliriz tabii. Abi şöyle ev yapın ya da şunu yapın.
Abi şey koysana sen. Ee, copper vardı zamanında birinde, sana bir copper vermiştim. Yaptın mı onu? Ha ben ya yapmışız, tamam yapmışız.
Onu yap.
Kanka bu ne? Bak al sana maden.
Dur. Dur. Kafam karıştı. Ne yapacaktım ben? Lan sen benim kafam... Ha bir sürü das yapacağım. Şu killeri yapalım. Şimdi bunu sonsuza dek kıracaksın kanka. Kırabildiğin kadar. En son dust çıkana kadar kıracağım.
O kadar gerekli mi lan? Clay.
Şimdi ben de o sırada şu ha şu a bunu niye çevirdin? Ananı satayım. Bizim sorucan çok zeki ha.
Ne? Ötekini de mi kaplamış?
Ay iki ağaç birleşti ya, oradan oraya atlamış bizim.
Mantıklı yapar. Bu arada hammer bitti lan. Hammer'ım bitti.
Al sana mı ya uğraş.
Ha belki de yapmayı bir hammer var.
Oğlum attım ya. Full hammer attım sana.
Adamsın ya. Ben böyle bir şey. Nerede lan? Heh.
Hiç yerde bile gözükmüyor.
Al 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 al.
Oğlum şu, şu düşme.
Dilencilik yapma, al dilencilik yap.
Hayır.
Düşer mi lan acaba kırarsak?
Şimdi ben bu oyunda balta kullanmıyorum arkadaşlar. Ondan şey yapıyor <laughs> belki. Hiçbir Minecraft serimde baltayı yapmıyorum. Ve şu an dördüncü, beşinci bölüm olarak izleyeceğiz bunu.
Kanka bak.
Yine baltam yok. Mesela.
Kanka biz iplik niye almadık oradan?
Evet, ipler düşmüyordu değil mi? Neyse ipim varmış benim. <laughs>
<laughs> Adama bak ya.
Sülalem rahat bana. Ben bunu niye...
Adam israf ya. Adam israf israf.
Dur ya, benim kafam başka yerde ondan.
Yapıştır kanka.
Çekil bakayım lan. Lan nereye gitti lan?
Dust yap.
Al kanka. Benim amacım buydu.
Ha, ben de uğraşıyorum, bu ne yap ya?
Orayı hızlandırmak.
Şimdi
Lan versenize şeyleri, kumaları ver.
Allah kumunu <laughs> elime fırladı. Dust'ları verdim mi? Nereye attım ben?
Al. Dust al. Bir tane daha clay. Al kafana clay.
Ondan. Şimdi bu killeri pişirip direkt clay'imizi alalım ya. Ha? Bu killeri pişirmeyecektik değil mi?
Ne oldu? Sen o kadar ne yaptın?
Bu killeri pişirmeyecektik.
Lan killeri pişirdi mi? Killeri pişirdim lan, görev almadık lan.
Yanlış mı?
Görev almadım lan ben.
Hangi görev? Dur bakayım.
üç kill yap görevini yapmadım ben. üç kill yap görevini.
<laughs> Dur yaparız ya. Şeyde şunları kır.
Adama bak ya.
Oğlum ben ne oldu orada? Benim beynim yandı lan. Ben onu dokuz parça yapacaktım evet.
Ana.
Elimde parça değil. Pardon arkadaşlar, ısıttım, kafam karıştı.
Adam.
Uzun zamandır yeni versiyon Minecraft oynamıyorum ya.
O sen uzun süredir mo- adam modlu Minecraft oynamıyor, kafayı yer.
Modluyu geçtim, normal Minecraft oynuyorum. bir iki bir falan oynuyorum. Maratondan dolayı ondan. Şimdi ee, stone mu? Oğlum ne demek stone lan? Ne demek stone oğlum? Bana taş ver. Bakın arkadaşlar, bundan çıkınca üstte kalıyor burada.
Adam
Bunu bu kadar yüksek koymasaydık böyle uğraşmazdım bak.
bir dakika, ben ne yapacağım biliyorum.
Tamam ben şunu yapıyorum şimdi taş. Bir de yaparken taşıyor, ben yapamayacağım. Şimdi bana ne ver dedim ben sana? Ver lan bana taş.
Bak. Al sana taş.
Ha yaptım ya zaten, anladım. Yani beynim yandı lan benim. <laughs> Yaptım halde bir daha taş istedim.
<laughs> Sen ne diyorsun ya?
Hadi kır kır kanka, bunlardan şey yapalım.
Kafamı karıştırdın oğlum, ben ne yapacağımı unuttum.
Das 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 hepsi. Şimdi arkadaşlar bakın şuna. Bu niye olmadı? Ha altındaki yere demişler.
Bak üç tane daha clay yap bana, bana ver. Ben görev yapmadım.
Ne yapıyorsun lan?
Kum makinesi. Lan dustları hepsini kondu ya.
Ya. Ya <laughs> yatay geçiş yap.
Hepsini konmamış. Hop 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 hop. Güzel.
Ben de elimde chestler de oradan ısıtım. Şimdi açmamışım.
Lan bekle, bundan hiç kalmadı, bekle bunu koy buraya. Bunlardan, bu odundan şimdi işleyelim.
Ha, kumlar. Bir dakika.
Temiz.
Sonra septikte tekrar fulle de.
Bir dakika.
Korkunç tastı yapmadan saçma sapan bir şey çevirdim. Oğlum çok uzak yapıyorum bak. Şöyle yakın yapacağım. Bak o içinde kaldım bir dakika. Bir dakika şu yaprağı elimle kırmak istemiyorum. Nerede lan benim şey? Hop.
Bir tane fidan kaldı bu arada. Bir tane fidan kaldı bu odundan. Bunun fidanını kırmamız lazım. <laughs> Kurukla.
İyi.
Sep, şey fidan kalmadı kanka bu meşe ağacının.
Aa. Evet evet normal kıracağız. Normal kırınca düşüyordu değil mi? Ama şeyle daha hızlı düşer ya dur.
Düşüyor, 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 düşüyor. Normal kırınca düşüyor.
Silikonla daha hızlı, bununla daha hızlı.
Bu daha fazla düşer, daha fazla düşer. Daha az değil, daha fazla.
Da daha fazla işte. Yanlış söyledim. Allah Allah. Tamam olabilir insanlık abi.
İnsanlar hala hala. Açım bu arada ben ya.
Elimdeki sulu çocuk.
Ben bayağı bir açım bu arada.
Ben, aa ben de acıkmışım. Bu elma melma var. Chest'e gel. Yemediğimiz bir şey vardı. Armutu yemiş ya. İki tane vardı bu armutu.
<laughs>
Ha. Biraz şey oldu.
Armut yedim. Armut yedim, yapacak bir şey yok.
Ha. Yani boş bir cümle olmadı da. Ben şunlara clay görevi yaptım mı?
Bir tane daha almam lazım.
Tamam hemen yaparım onu da. Şimdi ha daha olmamış. Bekliyor zaten. Olmak üzere.
Olacak inşallah bugün.
Bu olmak üzere.
Bu arada daha hızlısı var mı bunun ya? Bu Crucible'ın.
Ee, işte onu yapacağız.
Abi ne oldu? Bir dakika dur. Bir şey aklıma geldi. Bir şey aklıma geldi. Çok önemli bir şey aklıma geldi.
Onun ayranını yapmaya çalışmıyor musun?
Bekle. Bekle. Bekle bekle. Bekle. Çok zekice bir fikir, fikrim var. Bekle.
Ba bağırmasana onu.
Bekle. Bir dakika bir dakika. Bana de bir şey atsana. Ee, kovayı at. Kovayı at bana. Kovayı at. Kovayı at. Kovayı kovayı. Bak ne yapacağım. Abi ne yaptın ya? Suyu niye aldın oradan ya?
Suyu almadım anasını satayım. Şey ya.
Sınırsız su kaynağı yapacaktık abi.
Ha mantıklı. Man
Bak şuraya yapacağım.
mantıklı. Bu da olsun. Şu septikleri diğerine de dolduralım.
Şunu bir koy.
Septikimiz kalmadı. Mayday vardı. Biz septiklerini nasıl çıkarmıştık?
Buradan çıkar. Şeyden işte nasıl çıkardığımızı hatırlıyorum. Toprağı kırmıştık kurusu şeyle, kurukla.
Ha aynen. İyi basitmiş tamam septik. Hop.
<laughs> Senin, des senin desteğine daha iyi oluyor.
Hadi. Buradan suyu alıp götürsün. Şu köşeye de koyarsan olay biter.
Aynen. Hiç boşuna amele gibi beklemeyelim.
Çok mantıklı.
Amele gibi beklemeyelim.
Aynen bayağı geçtik. Şu, şu çok şansıma çıktı lan. Dur bakayım chestlerimi açayım ben.
Almadığım görev var mıdır benim? Lan killeri bana at.
Killeri mi atayım?
Clay'leri.
Ha clay aynen. Attım.
Neredesin lan? Oğlum şu ağacı kırın artık ya. Yarım saat ağaç.
Abi ben de ben de şey aldım şimdi. Loot box'ı aldım abi.
Tamam.
Bakayım. Aha Yellorite çıktı. İki tane çıktı bana. Bir tane de çıkmıştı. Oha çok çıkmış bir dakika.
Şimdi arkadaşlar yapmaya çalıştığımız...
Bu ne? Hangi orman bu? Ne bok yarıyor bu Yellorite?
Bir dakika. Bir dakika kanka. Ee, bize kemik tozu lazım. Kemik nasıl yapılıyor? Skeleton Essence o nasıl yapılıyor? Skeleton Seeds o nasıl yapılıyor? Ebeni.
İskelet öldürelim abi.
O zaman farm şeyi vardı ya, görevi.
Nasıl yapacağız ama iskelet görevi nasıl?
Ona girişeceğiz.
İskelet farmı nasıl yapacağız?
Farm nerede? Ee, görevlerden biri. Ha, Mob Farm. Mob Farm görevini yapacağız o zaman.
Nasıl yapacağız mob farmı kanka?
Ee, ha şey yapacağız. Karanlık bir yer oluşturacağız. Bence. Direkt çıkar orada. Mesela şuraya derelim içine. Tamam mı? Dererken de malzemelerini de kullanalım. Bak şöyle. Sen bir kapı yapsana.
Karanlık ortam çıkaracağız.
En basit mob farmı yapıyorum. Şöyle bir blok yüksek. Lan hayır, etrafı değil.
Ben şey sandım ya bir an.
Etrafı değil. Ne yapıyorsun? Oğlum ne yapıyorsun?
Ne, ne yapacağız?
Dur buradan devam edeceğim sonra. Elleşme.
Bak şimdi burada
Sen bir karışma kanka. Sen bir elleşme.
tamam. Sen kendin yap. Ben, ben de kendim tarafından geleyim. Bak şuradan hard yaratık çıkması lazım.
Şimdi bir dakika.
Biraz mesafede olması lazım.
Bize yakın olmasa mı ya? Benzin.
Bak bize yakın olmaması lazım zaten bak. on altı blok ilerimizde başlıyor canlar spawn olmaya.
Tamam, sen oradan kazmaya başla. Oradan bir odacık açacağız. Tamam, sadece içini açacağız. İçini e, kaç? üç çarpı üç yeter herhalde. Bence yeter.
Yeter abi. Direkt yapıştırdım ben mesela.
Yüksekliği de üç, üç blok yaparız. Enderman falan da spamlanır, süper olur.
Aynen Enderman de lazım. İki tane Ender Pearl lazım.
Senin kılıç zaten tek atıyor, onunla tek atarız. Şurada da yalnız.
Aynen aynen. O yüzden iyi çıktı o kılıç.
Ee, heh, odun kömürü varmış elinde, bir dakika. Aa bir dakika, o ne lan?
Ne?
Odun kömürünün sekiz tane tini korak var. Korakoar da bir şeyde işimize yarıyordu. Bir dakika, tini korakoar yapsam, bundan bir tane koysam, bundan da meşale yapamıyor muyuz? Aa! Oğlum biz çok sararız ha.
Ne oldu?
Tasarruflu meşale yaptım. Al.
O ne lan?
Bak. Minnacık tasarruflu meşale. Bir taneden iki tane veriyor. Bir tane kömürden sekiz tane veriyor bundan. iki çarpı sekiz on altı tane veriyor. Biz üç tane meşale yapmaya uğraşıyoruz. Pardon, dört tane. dört meşale yerine on altı meşale var.
Oğlum bunu çıkar buradan. Bunu buradan çıkar. Yaratık burada doğması lazım.
Tamam dur, şuraya şey yapalım.
Yaratık doğacak oğlum burada. Niye bunu koydun?
Tamam oğlum, şuraya, şurayı ör. Ör bu ne bu genişlik ne?
Ne?
Öreceksin ki şurayı. Bir şeyle ör. Neyle ör? Odunla ör işte ama. Çok da takma çekme.
Orada doğar mı ki o kadar küçük bir alanda da?
Doğar doğar. Niye doğmaz? Skyblock'ta nasıl yapıyor? Yanlardan birer blok daha genişleteyim olmadı. Benim şeyim nerede lan? Ha, ben de bu taraftan genişleteyim. Buraya bir kapı koyduk mu?
Kapı yap. Kapı mı koysa? Kapıdan ışık geçiyor mu ama öyle bir durum var.
Geç. E, eski versiyonlarda geçiyor da yenine geçmiyor. Eskileri maratonda oynadığım için. Oradan biliyorum. Ee, ben bir kapı yapayım. Hah, burada su, sınırsız su yaptık mı?
Yaptık mı?
Şuna yapmadık.
Yapmadık herhalde.
Ee, kova kimde? Sende. Sen oradan al yap kanka.
Ben de. Ya. Bunu gene dondu galiba.
Ne dondu?
Oyun atmasın da bir dakika, şu an oyun dondu.
Bende donmuyor oyun ama.
Ar iki defa dondu bende. Bir kere daha donmuştu. Oyun atmaz inşallah. Yok güzeldi tamam. Heh. Yaptım bu arada, sınırsız su kaynağı hazırdır. Hazır.
Bu arada kanka şöyle bir şey yapacağız.
Sınırsız su kaynağı hazır kanka.
Ee, olayımız bizden yeterince uzak mı bu? on altı blok uzak olmadı bence. Bence uzaktır ya. Değil mi? Oğlum çok havalı gözüküyor lan. Uzaktan kulübe gibi gözüküyor. Yalnız böyle ışık geçiriyor. Şey yapacak. Çık lan ona.
Bir dakika. F üç yapmam lazım. F üç yapayım. Yok kanka burada e, doğabilir. Ama tam değil yani.
F üçle mi bakıyorduk? Dur bakayım.
F üç ile basıyorsun. Light var ya, light orada kanka. Light. Ya, aşağıda biraz solda light yazıyor. Koordinatın altında.
Oğlum bir tane mod vardı. Direkt bir şeyle gözüküyordu. Çarpı çarpı gözüküyor.
İşte o bun, bunlara var da hangi nasıl tuşla basıyoruz bilmiyorum.
Onu öğreniriz arkadaşlar. Şimdi kanka şey yapalım. Bunun önüne kaplayalım. Bana bir kitap vermiş lan. Sen mi yaptın bunu?
Yok.
Kitap, kitap verildi bir de.
Versene bir bana bak.
Education, please click me. Bana tıkladı.
Bana ver, ben de bakayım.
YouTube diyor.
Ben başlar YouTube'sa ya.
Video, video izleyerek ne kazanıyoruz? Oğlum bu ne? Oğlum bu, buraya da mı soktunuz oğlum video izleme olaylarını? <laughs> Minecraft oynuyorsun.
Kanka burası karanlık olsun bile aynen. Aha burada böyle.
Sen o, dur detaylı incelemedim. Karanlık oldu mu? Nasıl karanlık yaptın lan?
Aynen.
Ha şurayı kapatarak.
Torch'u çıkardım ya. Torch niye durup orada?
Ha buradan gözüküyor zaten taş. O çok katman çok ileride.